Kim bilir kaç kişi hayrandı tatlı zarafetine. Sahte veya gerçek bir aşkla sevdi güzelliğini. Ama bir adam içindeki gezgin ruhunu sevdi ve hayrandı yüzün anlattığı hüzünlere bile. Merhaba, ben Berkin Bozdoğan. Muazzam Devingen'e hoş geldiniz. Zamanında hobi olarak uğraştığım, bir son 10-12 yıldır falan uğraştığım bir hobim var. Bu aslında şiir çevirisi. İngilizceden yapıyorum tabii bu çevirileri. Çeşitli işte şairlerin şiirlerini, özellikle William Butler Yeats özelinde bayağı bir şiir çevirisi yaptım aslında ama tabii bu bütün bir kitabın eser olarak çevirisini falan kapsamıyor ama güzel bir uğraş olarak hem dil yeteneğinizi geliştirmek hem oradaki şairlerin etkilendikleri kültürleri anlamak açısından gerçekten faydalı bir uğraş olduğunu gördüm. Biraz tabii sıkıntılı bir hobi çünkü şöyle bir sıkıntılı bir hobi. Kafanızın rahat olması gerektiği zamanlarda bunu yapabiliyorsunuz. Başladığım zamanlar gerçekten hayatımda işle güçle ilgili, hayatla ilgili çok az kaygının olduğu, rahat yaşadığım nispeten, hayatımda keyfime bakabildiğim, hayatıma kendi yön verebildiğimi düşündüğüm zamanlarda bu işler hep yapıldı. O zamanlar nerede işte MÜYAP'ta çalışıyordum. 4,5 sene boyunca nispeten huzurlu bir iş hayatım vardı ve işte yani hayatta dert ettiğim şey çok fazla değildi. İşte kilo vermeye başlamıştım, onu yapmıştım, bunu yapmıştım falan derken bu çalışmaları sabahın köründe işte Taksim'e işe giderken gittiğimde oturup böyle kağıt kalemle, gerektiği zaman bilgisayarla böyle oturup kelimeler üzerine oynayıp çevirileri işte kafamda çevirip işte kendi uyaklarına uydurmaya çalışarak, orijinal uyaklarına uydurmaya çalışarak kendimce bir şeyler yapmaya çalışıyordum. Hobi olarak inanılmaz bir uğraş, çok zor bir uğraş tabii aynı zamanda. Bir de sonuçta eserin esas sahibine saygınızı yitirmemeniz gerekiyor. Okuyan insanların da yani bir dili tabii çok iyi bilmeniz gerekiyor, yabancı bir dili. Kendi dilinizi de çok iyi bilmeniz gerekiyor. Çünkü benzer hissiyatı, yabancı dildeki benzer hissiyatı çeviri yaptığınız dildeki, hedef dildeki sözcüklerde de yansıtabilmeniz gerekiyor. Gerçekten çok zor bir uğraş. Ben bunu bazı şeylerde yapabildiğimi düşünüyorum. Ama tabii şu sıralarda mesela artık son birkaç senedir yaşamsal bir krizin içinde olduğumuz için memleketçe mesela kafa o kadar bir rahatlığa ulaşmadığı için asla bu işlere bulaşmadığımı fark ettim. Hatta yarım bıraktığım çeviriler var böyle birkaç tane şiir yine William Butler Yeats'in ve yani çeviremiyorum. Özellikle bir çaba gösteremiyorum onları çevirmeye ve gerçekten bu aslında insanlık olarak ne kadar garip bir kriz altında olduğumuzu bize gösteriyor. Çünkü Kafanın rahat olmaması üretkenliği o kadar baltalıyor ki her açıdan. Çünkü yaptığınız şey basit bir metin çevirisi değil. Gerçekten bir dildeki duygu ve düşünceyi, bir edebiyatçının duygu ve düşüncesini, bir konudaki fikirlerini karşıya farklı bir dilde anlatabilmeye çalışmak, çabalamak, buna cüret etmek. Yani ben niye, nasıl cüret ediyorum hiç fikrim yok. Bu konuda bir uzmanlığım yok, eğitimim yok vesaire. Kendi kendimi geliştirmeye çalışarak, o literatüre hakim olmaya çalışarak yaptığım şeyler bunlar. Umarım çok kafa göz yarmıyorumdur ama ya da bir yerde yayınlamadığım için çok <laughs> sorun olacağını sanmıyorum. Eski Instagram hesabımda, şimdi kapalı olan hesabımda bunların çevirilerini yayınlıyordum ara sıra. Ama yani yine de o cüreti göstermek, adımı atmak, denemek, çaba göstermek insanı aynı zamanda genişletiyor. Bayağı bir ve bu ufkunu genişletiyor, vizyonunu genişletiyor ve nasıl diyeyim, hayata bakış şeklinizi değiştirmeye başlıyor. Ve sizi çok geliştiriyor gerçekten. İnanılmaz bir gelişim söz konusu ve dil konusundaki yeteneklerinizi, bazı sözcükleri, bazı karmaşık cümleleri aslında nasıl yanlış anlayabileceğinizi yer yer utanarak sonra öğreniyorsunuz. Tabii burada önemli şeylerden bir tanesi de gidip başka çevirilere bakmadan bunu yapmak. Çünkü baktığınız sürece ya kendi çevirinizi asla beğenmiyorsunuz ya da sizin katmaya çalıştığınız havayı karşı tarafın katmadığını ve önemli bir çevirmense, önemli bir çevirmen demeyeyim de önemli bir edebiyatçıysa, çünkü şiir çevirmek çok başka bir şey, kitap çevirmek gibi bir şey değil kesinlikle. Bazen sizi yaralayabiliyor. Vay be, buna özen göstermiş, bu duyguyu yansıtmak istememiş, öyle çevirmiş, geçmiş falan demeye başlıyorsunuz. Gerçekten bu kötü bir deneyim olabiliyor. Bu şey gibi, kahramanlarınızla yüzleşmeyin yani, hani onlarla karşılaşmayın, onlarla tanışmayın derler ya, benzer bir olayı aslında benzer bir yıkımı yaşamaya başlıyorsunuz. Çünkü o çevirinin mükemmel olmasını bekliyorsunuz. Mükemmel bir çeviri yok. Her eser kendi dilinde özel ve güzel. Ama yine de o duyguyu bir nebze yansıtabiliyorsak ne mutlu benim gibi hobicilere diyeyim. Çünkü ben dediğim gibi bu işin profesyoneli değilim. Oturup baştan bir gün belki bir William Butler Yeats kitabını mesela The Wind Among the Reeds'i falan baştan aşağı çevirsem haberiniz olur zaten. Ama yani gerçekten aşırı meşakkatli ve gerçekten İrlanda folkloruna ait çok fazla şey barındırıyor. Çok şey bilmek gerekiyor. Yazarı, şairi tek başına tanımak, onun hayatını bilmek tek başına yetmiyor. İnanılmaz İrlandalı o halk hikayeleri, halkın içindeki anlatıla gelen hikayeleri, destanları vesaire bilmeniz gerekiyor ki orada doğru düzgün bir çeviri yapabilin. Gerçekten çok zor. Ve bazı şeyleri çok geç anladığımı fark edip utançla yere baktığımı biliyorum. Ay ben bunu böyle mi anlamışım? Neremden anlamışım? Kafam neredeymiş falan diye kendime çok kızdığım bazı cümleler oldu. Ama işte Çaba bir çabadır. Artı yöne doğru gittiğiniz sürece bu konuda uğraşacak aslında güzel bir hobi. Ama dediğim gibi bunları böyle sakin şekilde yapmıyor olmak gerekiyor. Üzerine vakit harcamak, fikir yürütmek, öğrenmek, denemek, yanılmak ve daha da iyileştirmek gerekiyor. Aylarca üzerine çalıştığım sadece beyitler oluyordu yani. Hani bu son hali çok iyi olmadı deyip baştan sil, baştan sil, baştan daha iyi sözcükler bulunabilir. Kafiye örgüsünü korumalıyım, onu yapmalıyım, bunu yapmalıyım gibi takıntılarla beraber gerçekten kendime çok işkence ettiğim zamanlar vardı. Çünkü hayatımda başka işkence yoktu o zamanlar. Şimdi sağ olsun içinde bulunduğumuz durum bize o kadar güzel işkenceler yapıyor ki kendimi böyle maceralardan alıkoyuyorum. Müteakip videolarda görüşmek üzere. Şen ve esen kalın.